Şimdi beraber en çok vakit geçirdiğiniz üç kişiyi getirin gözünüzün önüne. En çok buluştuğunuz, en çok sohbet ettiğiniz, en çok dertleştiğiniz üç insan. Sonra kendinize şunu bir sorun. Bu üç kişiyle oturup bir çay içsem, iki sohbet etsek, onların yanından ayrıldıktan sonra benim Müslümanlığıma, benim imanıma bir katkı oluyor mu? Bu üç kişi bana Allah'ı ve Resulünü hatırlatıyor mu, hatırlatmıyor mu? Eğer cevabınız hayırsa kendinize yeni üç kişiler bulun. Şimdi daha çetin bir sualle karşı karşıya kalalım. Bu defa şunu düşünün. Siz de bir başkasının üç kişisinden birisisiniz. Peki sizinle oturanlar, sohbetinizi dinleyenler, halinize, tavrınıza bakanlar, endamınızı görenler Allah ve Resulünü hatırlıyorlar mı, hatırlamıyorlar mı? Cevap hayırsa o zaman kendinizi değiştirin. Kendimizi değiştirelim o zaman. Gerçi bu biraz zor değil mi? Başkasını değiştirmek çok kolay. Çok da keyifli bir şey. Nasihat nedir diye soruyor birisi, öbürü cevap veriyor. Başkalarının uyması gereken güzel sözlerdir diyor. Nasihat. Bir çok hoş bir ifade var. Diyor ki insan bir dünyanın içinde yaşıyor. Bir de içinde bir dünyayı yaşatıyor. Alemi kübra, alemi suğra. İnsan dışındaki dünyayı değiştirmek için bir şeyler yaptığını zanneder de bilmez ki içindeki dünya değişmeyince dışındaki dünyada hiçbir şey değişmeyecek. Bu ne demek? Dünyanı değiştirmek istiyorsan kelimelerini değiştir diyor.